Az önce yangın söndürme uçağı su almaya çalışırken takla attı. Tekneler şu an yardıma gidiyor. Sahil güvenlik sanırım. Diğer uçak da yanına indi. Yardım etmeye çalışıyor ama inşallah pilota bir şey olmamıştır. Evet, Menderes'te şu an Sevgi Adası'nın arka tarafında yangın söndürme uçağı su almaya çalışırken takla attı. Az önce de bu helikopter geldi. Etrafında döndü şu an. Evet, şu karşıda sarı görmüş olduğunuz uçak takla atmış durumda şu an.
Evet. İyi iyi, pilot da kurtuldu.
Uçak gitti ama.
Uçak gitti.